İyiydik. Niye buraya doluştuk ya?
Rıza Baba bizi toplantı odasında istedi ondan.
Yapma ya. Üf, kesin tatsız bir şey çıkacak arkasından.
Bana da öyle geliyor usta.
Ha, geldiler.
Buyurun müfettiş bey, buyurun, buyurun.
Teşekkürler.
Rahatsız olmayın arkadaşlar, oturun. Sizi İçişleri Bakanlığı'ndan müfettiş Kayhan Bey ile tanıştırayım.
Hoş geldiniz.
Memnun olduk.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Malum Rehat'ın vurulması bir takım rahatsızlıklar yarattı. Kayhan Bey de bu yüzden burada.
Biliyorsunuz sokaklar epey karıştı. Özellikle suçluların yaşadığı mahallelerde. Bakanlık bu olaylardan rahatsız. Ortada bir asayiş sorunu var. Ve biz gerilim daha da büyüsün istemiyoruz.
Hüsnü'ye soruşturma açmak için geldiniz yani, değil mi?
Ona da soracaklarım var. Evet, sakıncası mı var?
Haşa müfettiş bey ya, bizim haddimize mi öyle bir şey?
Mesut, lütfen.
Tamam usta, yavaş.
Ne dedim ya?
Affedersiniz. Sahadaki arkadaşımızdan rapor istemiştim de olayların çıktığı mahalleden arıyor efendim. Seni dinliyorum Hakan.
Müdürüm burası şimdilik sakin. Epey kalabalığız. Tüm sokaklar kontrolümüz altında diyebilirim. Ama havada gerginlik var.
Nasıl bir gerginlik bu?
Emin değilim. Bir şeyler olabilir. Biz buradayken zor ama imkansız diyemem. Herkes bize ters ters bakıyor zaten.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Bir gelişme olursa tekrar haber verirsin, tamam mı?
Baş üstüne baba.
Duyduğunuz gibi olaylar yatışmış da olsa sona ermiş sayılmaz.
Gözaltına aldığınız şahıslardan bilgi alabildiniz mi?
Hepsiyle konuştuk ama kimden emir aldıklarını söylemiyorlar.
Elebaşlarını bir türlü öğrenemedik.
Anlaşılan tüm bu kargaşa Başkomiser Hüsnü Çoban'ın Rehat'ı vurmasıyla başladı. Arkadaşınız daha hassas davransaydı bunların hiçbiri olmayacaktı.
Hassas mı davransaydı?
Bu kadar artık biraz haksızlık oluyor.
Bir sakin olun arkadaşlar.
Ne sakin usta. Müfettiş bey, biliyorsunuzdur ama hatırlatayım. Rehat Hüsnü'nün karısını bıçakladı. Üstelik kadın hamileydi. Bebeklerini kaybettiler. Bu aşağılık herif ne ara makbul bir adam oldu. Anlatır mısın bize?
Acınızı anlıyorum. Ama Rehat'ı vurmadan da yakalayabilirdiniz. Ve bu kargaşa da yaşanmamış olurdu.
Peki aynısı sizin başınıza gelse böyle mi konuşacaktınız?
Güzel soru. Hadi cevap verin. Sizin karınızı hamileyken bıçaklasalar hassas davranır mıydınız?
Yavaş olun komiserim. Çizgiyi aşıyorsunuz.
Tabii ya, tabii.
Mesut yeter.
Herkes sakin olsun. Rehat'ın başında bekleyen ekibimiz arıyor yine. Söyle Arda.